Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem öyle hemen alabileceğiniz, internetten sipariş verebileceğiniz bir kitap değil. Yazım tarihi 1977. Belki daha sonraki yıllarda tekrar basılmış olabilir. Ama Düzene Çeki Düzen, siyasi bir kitap, güzel bir kitap. Düzene Çeki Düzen. Rauf Tamer'in kitabı. Bendeki kitap ıslak imzalı. Yani kendisinin bizzat imzaladığı kitap. Herhalde sevdiği birisini imzalamıştır. Çünkü sadece imza var, isim yok. Ben de eski kitaplara meraklı olduğum için alıp incelediğim bir kitaptır. Kitabın girişi çok güzel. Kitabı bulamasanız da sadece girişinden okuyacağım birkaç bölüm çok güzel şeyleri aklınıza getirecek. Yani düşünmenize vesile olacağına inanıyorum, ümit ediyorum. Bakın giriş bölümünde ne yazmış Rauf Tamer? Bu kitap 1977 seçimlerinden önce çıkmış olacak. Fakat seçim sonrasının atmosferini de yansıtacak. Aslında Türkiye'nin 10 senelik sancıları henüz dinmemiştir. Bu bakımdan okuyacağınız her fıkranın uzun bir süre için geçerliliği ve asla eskimeyecek bir aktüalitesi vardır. Saygılarımla Rauf Tamer. Şimdi kavgamız diye giriyor. Aslında Adolf Hitler'in de Kavgam diye bir kitabı var dostlar. Bende de var. Onu da tavsiye edilebilir aslında. Bir gün denk gelirse onu da tavsiye ederiz. Adolf Hitler'den kitap tavsiye etmek ne kadar doğru bilmiyorum ama Adolf Hitler gibi bir adamın ruh halini anlamanız için yazdığı o kitabı hakikaten okumanız gerekir. Kavgam kitabın adı. Şimdi kavgamız diye girdi. Rauf Tamer'in kitabından sadece birinci bölümün birinci paragrafını okuyorum ve videoya geçiyorum. Diyor ki, düzen değişti. Fazla değil. 5 tane solcunun servetini açıkladın mı, Türkiye'deki bütün solcu kalemler koskoca doktrini ters çevirip mülkiyet savunucusu kesilir. Merak etmeyin. Ama hangi birinden başlayacaksın? İlk 5'e kimleri alacaksın? Bütün mesele burada diye yazısına başlıyor ve düzeni eleştiriyor. Düzendeki problemleri deşifre ediyor. Birkaç saatlik bir kitap. Yani bir gününüzü ayırsanız kitap biter. Bu kadar basit bir kitap. Hızlıca okuyup geçebilirsiniz. Harfleri, puntoları zaten büyük. Zannedersem çok da güzel keyif alacağınızı düşünüyorum. Alıntıları çok iyi. Evet dostlar, şimdi gelelim bizim tarikatların düzenine.
Daha önce yaklaşık 2 yıl arayla videosunu yaptığım bir konu var. Bir kere yaptığımı çok iyi hatırlıyorum. Onun haricinde başka videoların içinde de bu konuya mutlaka değinmişimdir. Nedir bu konu? ISKATI SALAT. ISKATI SALAT Türkçesi nedir dostlar? Namazın parası, bedeli. Bir büyüğünüz, babanız ya da dedeniz, amcanız, abiniz fark etmez, vefat ettiği zaman normal piyasadaki bu normal bizim ehli sünnet Müslümanları var ya, çarşı pazarda gezen, onlar gibi beynamaz ise, yani namaz kılmıyorsa ya da cumadan cumaya kılıyorsa, siz de bir tarikata bağlıysanız tarikatınızdan size şöyle bir talep geliyor. Rahmetlinin namaz borcunu öde. O da soruyor, hayırdır ya, ne namaz borcu, nasıl ödüyorsun? Diyor ki her vakit için bir öğün iaşe bedeli. Şu anda bir öğle yemeği ne kadardır diyelim? 100 lira ya da 200 lira. Hangi kalitede yediğinize bağlı. Ama çayla simit yeseniz bile 20 lirayı geçer herhalde. Sonra bu bir öğünü 5 vakit ile çarpıyor, bir günlüğü çıkartıyor. Sonra bir günlüğü tahminen kaç yıl namaz kılmamıştır diye hesap yapıyorlar. Tahminen. Allahu alem. Zaten en sonunda da parayı alırken Allahu alem. İnşallah Allah namazdan onu soru sormayacaktır diyorlar yani. O da garanti değil. Ama parayı nasıl alıyorlar onu anlatayım dostlar. Kaç yaşında vefat etti? 70. Ne kadarlık namaz borcu var? Eksi 15. 70 eksi 15. 55. 55 yıllık namaz. 55 çarpı 365. 365 çarpı 5 şöyle bir rakam çıkıyor. Diyorlar ki ya hocam o kadar da değil, cumaları kılıyordu. Cumaları hemen düşüyorsunuz. Tamam mı? Yani bir senede 52 hafta var. 52 çarpı 55 diyorsunuz. Her hafta bir tane. 52 çarpı 55 yıl onu düşüyorsunuz. Ondan sonra çıkan neticeyi şahıs size ödüyor. Tarikata, cemaate ödüyor. Onlar da diyorlar ki biz bunu hafız kursumuza vereceğiz. Ya da işte ihtiyaç sahibi bizim cemaatin, bizim tarikatın ihtiyaç sahibi olanlar var. Onlara vereceğiz. Onlar da babanıza dua edecekler. Artık Allah babanızdan namaz borcunu kaldırdı. Olur mu? Şimdi ben böyle söyleyince tabii böyle zıplayanlar olabilir. Kardeşim, ehli sünnette bu var.
Ehli sünnette bu var. Şimdi bana özelden birisi yazmış. Diyor ki sen diyor her sapıklığı ehli sünnet olarak veriyorsun. Senin başka derdin yok mu? Hayır kardeşim, ben her sapıklığı ehli sünnet olarak vermiyorum. Ateistin sapıklığını ateist, deistin sapıklığını deist, komünistin sapıklığını komünist olarak veriyorum. Alevilerin sapıklığını da Alevi olarak veriyorum. Ama çoğunluk ehli sünnet, ben ne yapayım? ISKATI salat, kılmadığın namazın borcunu parayla ödeme meselesi dört mezhepte de var. Sizde mezhebiniz var. İster selefi olun, ister Nakşi, ister Nurcu, ister Rufai, ister Kadiri, ister Halfeti. Hiç fark etmez. Mezhebiniz varsa ISKATI salat var. Bu kadar basit ve bitti. Ama siz kafanızı kuma gömün, böyle bir şey yokmuş gibi davranabilirsiniz. Ya da ben kabul etmiyorum dersiniz. Bu çok güzel, biliyor musunuz? Ehli sünnetim, ıskatı salatı kabul etmiyorum. Allah çok da umurumdaydı. Senin kurduğun cümlenin saçmalığı benim umurumda değil. Ehli sünnetim diyorsan, ehli sünnetin ağa babaları, alimleri, ulemaları, evliyaları bu işe var diyor. Sen medresede okumamışsın, aklını mantığını kullanıyorsun ve diyorsun ki yok. Buraya kadar güzel. Akıl mantığı kullanman için devam et dediğimiz zaman yok diyorsun, ben bu kadar kullanırım. Ben aklımı bu kadar kullanırım diyorsun. Keçilerin 7 ayeti kabul etmiyorsun, ehli sünnetim diyorsun. Kıl öpmeyi, sidik içmeyi kabul etmiyorsun, ben ehli sünnetim diyorsun. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırmaz diyorsun, ben ehli sünnetim diyorsun. Senin icat ettiğin ehli sünnet henüz daha yok kardeşim. O senin aklını kısmi olarak kullandığın için doğan çelişkinin adıdır. Aklını kısmen kullanıyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki ben bunları kabul etmiyorum ama ehli sünnetim diyorsun. Onun için düşünmen gereken soru şu. Kur'an yeter mi? Hayır, Kur'an yetmez diyorsan geriye kalan bu iftiraların arasında istediğini kabul et, istediğini kabul etme. Sadece makamın değişir. 8 katlık cehennemde. Sadece yerin değişir. Başka bir şey değişmez. Çünkü Müslüman değilsin. Müslüman olabilmen için Kur'an yeter demen lazım. Kur'an yeter demeyen bir adam babasından öğrendiği adamlardan din öğrenir. Babasından duyduğu adamlardan haram helal öğrenir.
Allah'ın Resulü haram helal koyar. Adama diyorum ki ya neden haramlar farklı? Resul bir tane değil mi? Resul bir tane ise haramlar niye farklı? Adam diyor ki Resul de haram koyar diyor, kenara çekiliyor. Kaçıyor. Ya nereye kaçıyorsun? Gel. Niye kaçıyorsun kardeşim? Neden kaçıyorsun? Resul haram koyar deyip nereye gidiyorsun? Anlat bakalım. Tilki haram mı helal mi? Şafi'ye göre helal, Hanifi'ye göre haram. Resul aynı Resul. Hüküm veriyorsun, haram diyorsun. Resul aynı, Kur'an aynı, din aynı. Size göre öyle söylüyorsunuz. Haramlar farklı. Nasıl oluyor? Farzlar farklı. Adama bir şeyin farzını soruyorsun, aynı fikirde değiller. Farz konusunda aynı fikirde değiller. Birinin helal dediğini öteki haram diyor. Mekruh da demiyor. Haram diyor. Birinin helali ötekinde haram ve halen adam ısrarla diyor ki Resul de haram helal koyar diyor. Buhari'nin koyduğu haramı helali Resul koydu zannediyor. Resul yazılanın dışına çıkamaz. Dostlar buyurun kendiniz seyredin. Şeye fazla gerek yok. Zaten sürekli anlattığımız konular. Şimdi bakın. Semerkant amblemini görüyorsunuz. Bu Semerkant TV. Bunların mal varlıkları zaten bütün Türkiye biliyor. Gavs'ın ölümüyle 3 tane Gavs'ımız oldu. Mitoz bölünme yaşadık. Üçünden de tövbe alabiliyorlar. Kasa da üçe bölündü. Şimdi namazını kılmayan bunların tarikatındaki insanlar ne kadar namaz kılmazsa bunlar için o kadar iyi. Namaz kılınca para kaybediyor adamlar. Namaz kılmazsa para kazanacaklar. Şimdi namazın parasının nasıl alındığını buyurun hep beraber dinleyelim.
Hocam, iskat denilen bir olay var. Kişi vefat ettikten sonra onun kılmadığı, kılamadığı namazları, tutmadığı oruçlar için belli bir para ödeniyor. Bu durumun sünnette yeri var mıdır hocam? İskat nedir?
Sorarken bile adam o kadar uyanık ki bu durumun sünnette yeri var mı diye soruyor. Görüyor musunuz dostlar? Adamlar yaptıklarını biliyorlar. Bu adamlar bilinçli ve şuurlu olarak bunu yapıyorlar. Bunu bilinçli ve şuurlu olarak yapıyorlar. Kur'an'da var mı diye sormuyor. Olmadığını kendisi de biliyor. Adamın sorusu zaten yamuk. Iskat sünnette var mı? Cevap ne biliyor musunuz dostlar? Sünnette bile yok. Buyurun dinleyin.
Iskat, namaz ve oruç borcunun, ölen bir kişinin namaz ve oruç borcunun düşürülmesi ameliyesine denir.
Yanlış arkadaşlar. Iskat namazın düşürülmesine denir. Orucun düşürülmesine ıskat denmez.
Kur'an-ı Kerim'de tutulamayan oruçlardan dolayı fidye verilmesi geçer.
Adı üstünde bakın fidye. Tutulmayan orucun fidyesi verilir. Iskatı değil. ISKATI salat namaz içindir. Salat namaz diye geçer. ISKATI salat namazın ıskatı demektir. Orucun ıskatı değil. Orucun bakın kendisi söylüyor.
Estağfirullah. Ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskin. Yani oruç tutmaya gücü yetmeyenlerin bir fakir doyumu fidye vermeleri gerekir diyor Yüce
Oradaki fakir değil arkadaşlar, miskin. Miskin karnı yere yapışık demek. Yani ciddi bir oranda miskin, mesakin kökünden gelir. Meskende sabit kalan mesken. Senin meskenin neresi dediğin zaman sabit kaldığın yeri söylersin. Mesakin, miskin, sabit kalan demektir. Kelime kök manası olarak herkes de bilir, karnı yere yapışık diye çevirirler. Karnı yere yapışık. Ama nedense ısrarla hiç kimse buna yatalak diyemiyor. Halbuki miskin birçok ayette yatalak manasına gelir. Fakat bir ayet var, orada miskin geçiyor ama orası yatalağa uymuyor. O da zarar verilen geminin sahipleri, miskinlerin gemisi. Gemiye el koyacak, korsan tabiriyle gemiye el koyacak haramiler el koymasın diye Musa'nın yol arkadaşı gemiye zarar veriyor. Ve o ayette diyor ki miskinlerin gemisi. O miskinlerin gemisi. Demek ki yatalak olarak geçmeyen yerde var. Ama miskini nedense çok fakir, çok yoksul diye çevirmeyi tercih ediyorlar. Zaten yoksul var. Yoksul var kardeşim, yetim var, yoksul var. Ayrıyeten bir de miskin var. Yoksul ve yetim varken orada ayrıyeten miskin kelimesinin geçmesi miskinin farklı bir şey olduğu manasına gelir. Buna biraz emek verirseniz dostlar tavsiye ederim, bir bakın.
Rabbimiz.
Evet.
Şimdi oruç tutmaya gücü yetmeyen hayattaki kişi nasıl fidye veriyorsa bu şekilde borçlu ölen kişinin de, yani oruç borcu olarak ölen kişinin de geriye bırakmış olduğu akrabaları, yakınları onun adına fidye verebilirler. Yani oruç borçlarını para vererek düşürebilirler.
Evet.
Duydunuz mu? Bakın dostlar. Ehli sünnetin temel direklerinden birisidir bu. Rahmetli oruç tutmadı. Sevmiyordu oruç tutmasını, tutamıyordu, işine gelmiyordu, nefsine yeniliyordu. Artık adını ne istersen sen koy.
Normalde hastalıktan dolayı tutamayan hastadır. Midesinde problem vardır. Şekeri vardır, kalbi vardır, tansiyonu vardır, oruç tutamıyordur. Bir fakiri doyurur. Ama bu öyle demiyor. Öldükten sonra oruç tutmamış. Niçin tutmadığının hiçbir önemi yok. Gerekçesi yok. Oruç tutmamış. Diyor ki onun da yıllarını hesap ederiz, parasını alırız diyor. Parayla diyor orucu ödeyebilirsin.
Ancak namaz borcu bu şekilde ölünün arkasından para vermek suretiyle düşürülebilir mi? Iskat
Evet, şimdi soru bu, hazır olun. Namaz borcu da aynı oruç gibi, zaten orucu kabul etmiş. Öldükten sonra oruç borcunun parasını alıyorlar. Sıkıntı yok. Orucu daha rahat veriyorlar. Çünkü oruç senede 30 gün. Ama ISKATI SALAT namaz senede 365 gün. Bakın şimdi transfere bakın. Nasıl mantığa bakın, anlamaya çalışın dostlar. Ehli Kur'an ile ehli sünnet arasındaki farkı görüyorsunuz. Buyurun.
edilebilir mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan bununla ilgili bir hadis nakledilmemiş.
Bakın bu bir. Bu konuyla ilgili bir tane bile hadis yok. Nasıl? Güzel skandal değil mi? Kendisi söylüyor. Bu konuyla ilgili hiçbir uygulama yok. Hiçbir hadis yok. Sonra
Ayet-i kerimede de yok.
ayeti kerimede de yok. Bakın önce sünneti söylüyor. Çünkü önce sünnet. Sünnette yok. Hadiste yok. Ayette yok. Peki bu beşinci elementi nereden bulduk?
Ancak bazı müçtehit imamlarımız namazı da oruca kıyas ederek nasıl ki oruçta bu oluyorsa namazda da olur ve affedilme ümidi vardır
Bazı müçtehitler, hepsi değil. Bazı müçtehitler oruç da namaz da ibadettir. Namaz da oruç gibi bir ibadet olduğu için namazın parası da orucun parası alındığı için namazın parası da alınır demişler. Bazı müçtehitler.
demişlerdir. Ve bunun üzerine namaz borçlarının da para vererek düşürülmesi uygulaması öteden beri yapılır
Gördünüz mü dostlar? Öteden beri yapılır olmuş. Öteden beri. Babamdan gördüm, dedemden gördüm. Öteden beri. Dostlar daha ne kadar ısrar edeceksiniz Kur'an yeter demek için? Yani büyük bir ihtimalle büyük bir çoğunluğunuz böyle bir cübbeli, böyle bir takkeli gelse, rahmetlinin namaz parasını verin, namaz borcundan kurtarın demiş olsa siz kovalarsınız. Onun için onlar birçoğunuza gelmeyecekler. Onlar kendi cemaatlerini söğüşlüyorlar. Kendisi gibi düşünenleri söğüşlüyorlar. Kendi cemaatlerine bağlı olan insanlardan bunu güzel güzel alıyorlar.
Onun için sizler farkında değilsiniz. Birçoğunuz farkında değil. Beni takip edenlerden bu adamlar 1 lira alamaz. Ama bu insanlardan dinini öğrenen, bu insanların söylediğine inanan binlerce insan var. Yüz binlerce insan var. Ve milyon dolarlar kasalarda birikiyor adamların ıskatı salatlarından. Şimdi baştan sona tekrar dinleyin dostlar. Sonra videoyu bitirelim. Bakın. Buyurun.
Hocam, iskat denilen bir olay var. Kişi vefat ettikten sonra onun kılmadığı, kılamadığı namazları, tutmadığı oruçlar için belli bir para ödeniyor. Bu durumun sünnette yeri var mıdır hocam? İskat.
Özür dilerim.
Hocam, iskat denilen bir olay var. Kişi vefat ettikten sonra onun kılmadığı, kılamadığı namazları, tutmadığı oruçlar için belli bir para ödeniyor. Bu durumun sünnette yeri var mıdır hocam? İskat nedir?
Iskat, namaz ve oruç borcunun, ölen bir kişinin namaz ve oruç borcunun düşürülmesi ameliyesine denir. Kur'an-ı Kerim'de tutulamayan oruçlardan dolayı fidye verilmesi geçer. Estağfirullah ve alellezine yutiqunehu fidyetun ta'amu miskin. Yani oruç tutmaya gücü yetmeyenlerin bir fakir doyumu fidye vermeleri gerekir diyor Yüce Rabbimiz.
Evet.
Şimdi oruç tutmaya gücü yetmeyen hayattaki kişi nasıl fidye veriyorsa, bu şekilde borçlu ölen kişinin de, yani oruç borcu olarak ölen kişinin de geriye bırakmış olduğu akrabaları, yakınları onun adına fidye verebilirler. Yani oruç borçlarını para vererek düşürebilirler.
Evet.
Ancak namaz borcu bu şekilde ölünün arkasından para vermek suretiyle düşürülebilir mi? Iskat edilebilir mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan bununla ilgili bir hadis nakledilmemiş.
Evet.
Ayet-i kerimede de yok. Ancak bazı müçtehit imamlarımız namazı da oruca kıyas ederek nasıl ki oruçta bu oluyorsa namazda da olur ve affedilme ümidi vardır demişlerdir. Ve bunun üzerine namaz borçlarının da para vererek düşürülmesi uygulaması öteden beri yapılır olmuş.
Gördünüz mü dostlar? İşte bundan sonrası sizde artık. Benim elimden gelen deşifre etmek, kendi ağızlarından size dinletmek. Bu insanlar hani size hadis inkarcısı diyorlar ya, ya da bize hadis inkarcısı diyorlar. E kardeşim, Kur'an'da yok, hadiste yok, sünnette yok. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Deliliniz nedir? Çok basit. Benim şeyhim böyle dediyse doğrudur. Bu kadar. Ama bize gelince delil sorarlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.